Süsen Daşı.
Şimdi dayı sana sorayım.
Ha.
Olan köyümüzdeki olan olayları.
Ha, sen sor onu.
Evet, yani ilk başta şunu söyleyeyim. Suyumuzun gelişi, kalanın ardındaki suyun gelişi tarihiyle ne zaman oldu?
1950 şey 61.
1960 61'de oldu.
61.
Başladı orası. Kimin muhtar?
Yani Suyun gelmesi.
Evet.
1961'de dilekçe verdim.
1961'de.
Evet, bir dilekçe verdim. Bir dilekçe işte o yılı bilmem ayın kaçında geldi şey mühendis. O suyun su yolu projeye alındı. Proje yapıldı. Proje gittikten bir ay, bir buçuk ay sonra şey gönderildi. Yani yine tekrar bir mühendis geldi. Mühendis bir daha gözden geçirdi. İkinci bir ay geçmeden emri geldi suyun yolunun açılması. Suyun efendime söyleyeyim yolunu kim açacak? Köylü.
Köylüye açtırdılar.
Evet, köylü açacak. Şeyler mühendis geldi. Ben muhtardım. Benim heyet, şey bekçim Süleyman Yıldırım idi. Süleyman Yıldırım'ın kucağına verdik şeyleri,
İşaret verme için kazıkları.
İşaret ağaçlarını Ha, yani işaret yapılacak.
Ağaçlarını verdiniz. Evet.
Ağaçları verdik. Süleyman Yıldırım ağaçları aldı tak suyun ilk gözesine.
Evet.
Evet. İlk göze başına oraya değdi. Bütün kazıklanacak dedi suyun yolu. Mühendis önümüz sıra efendim. Ben de orada o zaman muhtardım yine. Muhtarlığımda Süleyman Yıldırım odun şey o kazıkları kucağına aldı. Suyun metbaasına gittik. Metbaasından mühendis başladı. Tekrar böyle suyu yolunu çizmeye.
Evet.
Yolun suyunu çizmeye başladı. Dedi ki benim peşime gel. Ben mühendisin peşine gidiyorum. Benim peşime de Süleyman Yıldırım bekçi. O da bir elinde çekiç, kazıklar da benim elimde biraz, biraz da onun elinde. Kazıkları vura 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 tam Şenkaya karşısında bir çeşme var.
Orturu Pungarı Çeşmesi.
Örtülü Pungarı diyoruz.
Evet.
Örtülü Pungarı'nın tarlanın oraya çıktık. Kazıklar da bitti. Orada oraya kadar kazıklandı. Geldik efendime söyleyeyim. Bir müddet kaldık.
Bir ay mı, 1,5 ay mı öyle bir şey sürdü.
Bekleme süresi kaldı.
İkinci bir daha mühendis geldi. Mühendis kefşetti. Baktı ki çok güzel adam projeyi almış. Mühendis gitti. Dedi hemen ben oradan malzemeyi göndereceğim.
Evet.
Siz buradan başlayın kanalları eşmeye.
Eşmeye.
Yani köylü kendi şeyinden.
İmece usulü, imece usulü kazdınız.
Ha, köylü, evet. Kazma küreciyle
Evet.
su yolunu eşidi. Herkese beşer onar metre neyse verildi. Böyle köyün tam görünecek yerine tarlaya kadar çıkardık hargı tertemiz. Ondan sonra tarlalar ekin.
Evet.
Tarlalar dedi biçilecek ki buranın suyu alalım. Tarlalar ekseriyetinde. Çok, çok bilirsin ki yani bizim tarlaların tam içinden gitti. Üç tarlamı var. Üç tarlayı da biçtim.
Evet, içinden de.
Üç tarlanı da biçtim.
Ekin zamanıydı.
He, ekin zamanı, ekin neredeyse boğumda.
Ekin zamanı. Evet.
Evet, boğumdaydı. Ekinin tarlalarının, benim tarlalarımın üçünü de biçtim. 2 metre genişliğinde, fazla değil. 2 metre genişliğinde tarlaların üçünü de biçtim. Biraz şeyin tarlasına uğradı.
Sedat dayının
Sedat dayı kardeşinin adı neydi? Unuttum. Neyse Sedat'ı diyelim. Sedat dayının tarlasının bir köşesine uğradı. Ondan geçti bizim tarlaya. Bizim tarladan yine geçti bizim tarlaya. Tarladan orada bir su metba şeysi yaptı, deposu yapıldı. Oradan ileri geçti bizim tarlayı.
Sedat dayıcının tarlanın oradan İskender dayı, evet.
İskender dedenin tarlasından tam yola gitti, yolun kenarında bir depo da orada yapıldı.
Evet.
İşte su da köyde suya kavuştu.
O zaman geldi su. Ondan önceki su taşıma olaylarınız herhalde derelerden taşıyordunuz suyu.
He? Ondan evvel de şimdi ben kalktım muhtar zamanımda dereden su getirirdiler.
Evet.
Dereden su getirirken ben kabul edemedim. Dedim gideyim hiç olmazsa bir usta bulayım, getireyim ikisine bir iki depo yaptırayım. Adam hiç olmazsa çocuklarımız beklemesin, ailelerimiz.
Peki o zaman Orturu Pungarı var mıydı?
Evet. O Pungar'da var, Kurtlu Pungar'da.
Oradaki çeşme var mıydı? Kurtlu Pungar vardı. İkisi vardı.
Ha, yani o su gelmeden evvel bu.
Vardı onların ikisi.
Ha, su gelmeden evvel gittim Çermik'in yaylasına çıktım tak.
Evet.
Orada bir usta var.
Evet.
Çermik'in yaylasından ustayı atımından beraber aldım, getirdim.
Evet.
Köyün iki tarafında bir Kurtlu Pınar diyeriz, bir de Şenkaya Pınarı diyeriz.
Şıngayapınar, evet.
He. O pınarların ikisine iki depo yaptırdım.
İki depo yaptı, yapıldı.
Evet.
Ha, köyümüz biraz su kadarlığından kurtardı. Ondan sonra ikinci bir de işte demin dediğim suyun kanalizasyonu, oraya da mühendis istedik. Mühendis geldi. Koşkuniz Deresi'ni gösterdik.
Evet.
Koşkuniz Deresi'nde işte suyun metbaasına değdi. Mühendis gitti.
Onu yaptınız.
Beraber gittik. Bir de Süleyman ağabey de, Allah rahmet etsin. O bekçimizdi. Bu sefer bekçi olduğu için bütün o işaret ağaçlarını aldı kucağına.
Peki
Suyun metbaasından tak köyün görünecek yerine kadar yani işaretini verdi.
onları yaptı. Peki dağdaki suların hiçbir tanesinin gelme imkanı yok muydu o zaman?
Vardı ama işte şey yapmadık. Hani dedik bu su gelsin.
Mesela Uluçayır'ındaki su olsun
Onu getirmediler. Dediler o taşı yaramazdık, biz getiremezdik. Ondan evvel ben çok mühendis getirmişler.
tabii o zaman da imkanlar dahilinde şey değildi yani tabii ki.
O zamanında da orayı şey yapmışlar. Duvar yapmışlar.
Evet.
Duvarın üstüne toprak toprak dökmüşler. O artık yıpranmış diye aşağı düşmüş ora. Evet.
Şimdi daha önce bu kurşaklardan gelen bir su vardı, su kanalı vardı.
Ha işte onu almadı. Mühendis şey yapmadı. O mühendisi de mühendis yine alacaktı o suyu.
Onaylamadı onu. Evet.
Allah rahmet etsin. İskender Dayı'nın büyücü oğlu ne unutuyorum.
Sedat ha.
Sedat Çıra. O ya dedi bir genç bir mühendis göndermişler.
Evet.
O da Erzin tak o bizim araba yolu var ya, sırta çıkırsın Erzin sırt şeye düze ya.
Evet, evet, evet. Hı hı. Evet.
Oraya çıktı, gözüyle çiziyor yani şeyi, su yolunu. Bakayım nasıl bir. Oradan geldi mühendis dedi ya bu picin biri ya bunu getirdiği su getir, bu kim bu suyu getire. Bunu da kulağı duydu efendime söyleyeyim. Bastı mühürü, dedi bu su gelmez. O suyu getirmedi dedi.
İptal ettiler. O zaman iptal oldu.
Getirmediler. Su mühürlendi. O suyu daha getiremedik. İşte ikinci bir de Şovar'ın dereye dilekçe verdim ben.
Oradaki şey de oradan geldi.
He, oradan o suyu işte getirdik. Köyümüz şeye kavuştu.
Suyuna kavuştu. Rahatlığına kavuştu yani.
Evet, rahatlığına kavuştu.
Tabii ki o zaman böyle teknolojinin bu kadar hızlı olduğu dönem değildi.
Ya o zaman mesela şey yani küreğinden, kazmayla eşti.
Kazma, küreğinden insanların evet eştiği şey kanal yani
Evet, kırmızını, mırmızını hep balyozundan neyinden kırdı. Bir metre 75 santim yani inen yerler oldu. 60 santim kırmızı yerler oldu.
evet.
İşte biraz Toprak olmayanların yerlerine de toprak moprak taşıdık, töktük. Şey yaptık, kırmızılar kırıldıktan sonra işte suyu getirdik işte, köye çıkarttık Allah'a şükür. Köy o zaman refahata kavuştu.
Şükür. O zamanki komşuluk düzeni tabii ki daha samimi, daha sıcaktı.
O zamanki o komşuluk tabii çok güzel.
Evet.
Evet, hiçbir herkese beşer, onlar neyse ölçüldü. Diyelim sana 10 metre, bana 10 metre misal.
Evet.
Evet, neyse ölçüldü. O ya 1,5 kilo, 3 kilometre yol.
Evet.
3 kilometre yolu ölçüldü. Nüfusumuz diyelim kaç nüfusa şey yaptılar. Razı olmadılar. Dediler ki hana başı olsun.
Evet.
Hanaya 10 metre mi düşer, 20 metre mi düşer? Neyse ölçüldü, biçildi. Herkese yeri verildi. Herkes de kabul etti. Kazmayla, küreğinden, valyozundan kırdı. Kanalı çıkardılar. Allah'ın verdiğine şükür. Şimdi o zaman da devletimiz de getirdi pöhregi, töktü, demir pöhregi. O zaman demir pöhregiydi.
Evet.
Demir pöhregi töktü, düzdü bir 5-6 günün içerisinde su geldi bizim köye kalktı.
O zaman oranın kumunu, çimentosunu nereden getirdiniz?
He?
Kumunu nereden getirdiniz onu?
Kum.
Çeşmeleri yapılması için kumu nereden getirdiniz?
Kumunu da arabayla, öküz arabasıyla ormanla getirdik.
Kırmıtlardan getirdiniz.
Kırmızılardan.
Kırmıtlardan geldi. O zaman yok tabii kum. Yani evet.
Yollar bozuktu o zaman. Ha, derede de zaten kum bum, kimin aklına gelir ki suyun kenarına gidip de alacak, ara bir şey yapacağız. Yok orada kocaman taş efendim kum. Taşı vuruyor düşür diyorlar, ufanıyor oluyor kum. Onu yüklerdiler arabaya. Herkese 20'şer teneke, 25'er teneke kum attılar. Herkes o düşen hakkı neyse onu aldı getirdi. Suyumuz da geldi, hepsi de geldi. Nafakada başladı.
Evet. Gerçekten çok emek verdiğiniz, yani emeği asla ölçülemez.
Evet. Yani çok şey yaptık.
Yani onun değerini hiç ölçülemez. O zamanki zamanlarda sizin vermiş olduğunuz emeklerin karşısında şu anda gerçekten bir kez daha size teşekkür ediyorum. Tabii ki o emeklere karşılık.
Ya şimdi de Allah'ın verdiğine şükür.
Yani
O zaman komşumuz hakikaten bir böyle bir çocuğuna veyahut çocuğu bir büyüğüne bir deseydi ki bugün burada sen çalışacaksın, çalışacaksın.
evet.
Ha, yani muhtarımızın sözü geçerliydi. Geçerliydi heyetimizin veyahut belki muhtar yok, belki o gün belki diyelim görevlenmiş, belki yaptıracak o suyun gelecek zamanı.
Evet. Evet.
Belki bağırırdı, herkes git bugün yerini bitirmeye çalışacak. Yani hiç kisme kalmazdı. Hemen gider yerini eşirdi. Bir hafta 10 gün sürdü yani.
Eşilmez. Kırmızı yeri vardı.
Evet. Vardı.
Kırmızı yerleri kırıldı şu bu. İşte bir hafta 10 gün içerisinde su aktı.
İyi. Evet. Bugünkü konuşmamızı köyümüzün büyüklerinden Seyfettin Ceylan amcamız eski tarihiyle muhtarlık yapmış bir kişi olarak da tabii ki köyümüze gelen
Teşekkür. Teşekkür ederim. Sağ ol. 1961-63.
61-63 yıllarında köyümüze gelen kalanın ardından gelen Koçkiniz'in oradaki suyun bizim köye gelmesi için de büyük emek, çaba harcayarak o muhtarlık döneminde suya kavuşturdu. Onu anlattı bizlere. Kendisine teşekkür ediyorum. Siz değerli dostlara da iyi yayınlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol.